Hepinize selamlar Tecna Family kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'nın yeni getirmiş olduğu güncellemeyi inceliyoruz. Toca Boca hazır biliyorsunuz ki sonbahar ayına girmişken bizim için sonbahar temalı bir güncelleme getirdi ve tabii ki de ben de bugün bunu sizler için inceleyeceğim. O zaman şimdi hemen videomuza geçelim ama geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Aynı zamanda yeni yüklenen videolarımdan anında haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı unutmayın. O zaman şimdi hemen videomuza geçelim. Evet Tecna Family, şimdi ben karakter oluşturma bölümüne geldim ve buradan <laughs> tabii ki de kendi karakterime tıklıyorum. Ve ilk olarak buralara bakıyoruz. Bakalım. <laughs> Bir an şey oldum böyle. Saçlar gelmemiş mi? Aa! Arkadaşlar şaka mı? Ne desem ki ne? Bilemedim şu an. Güncellemeyi indirdim sanıyordum ben ama. İndirmemiş miyim? Nasıl? İndirdim ama. İndirmiştim. Olmamış mı? Nasıl? Ben çok şu an inanmıyorum. İnanmıyorum. Aa, güncelleme. Ciddiyim, inmemiş. İnanmıyorum. Ya ben şimdi tekrar indireceğim. Ya hayır ya. Yani tam da zamanıydı yani. Al, hiçbir şey yok işte. Al al al. Hiçbir şey yok. Ne yapayım ben şimdi? He? He, ne yapayım yani? Ne yapayım ben şimdi? Çık lan. Çık çık. Az önce ufacık bir aksilik olmuştu ve onu şimdi düzeltip geldim. Yani evet. Şöyle gördüğünüz gibi. Ay konuşamıyorum ya. Çok merak ettim şu an çünkü. Neyse şimdi burada hiçbir şey yok. Şimdi saçlara geçiyoruz ve şöyle yeni bir saç modelimiz gelmiş. Bu da çok güzel kıvırcık saç. Yani çok tatlı duruyor <laughs> bence. Ben çok sevdim. Böyle bir model. Bu da bir tane saç modeline benziyor. Saç kesimine benziyor ama çıkartamadım pek yani. Aa, bu çok tatlıymış. Çok beğendim bunu. Bakar mısınız? Çok tatlı duruyor. Ve bence bana da çok yakıştı yani. Ben öyle düşünüyorum. Ve de şöyle, bu da çok tatlı. Bu da çok güzel görünüyor. Bayıldım. Ay. Neyse yanlışlıkla tıkladım. Bu da çok güzel, çok tatlı. Böyle örgü şeklinde bir topuz mu? İşte. <laughs> Her neyse ya, anladınız siz. Ardından da böyle afro saç, işte afro saçların bir modeli. Bu da tatlı bence. Ve evet, benim en sevdiklerimden biri olan saç modeli bu arkadaşlar. Aşırı güzel yani, örgü modeline bayıldım.
Ama eğer ki benim favorimi soracak olursanız tabii ki de bu. Bayıldım. Çok tatlı ve bana da çok yakıştığını düşünüyorum. Şimdi evet. Sırada kıyafetlerimiz var. Ay bir dakika, saçımı değiştireyim. Evet. Şimdi ilk sırada şöyle kıyafetlerimiz var. <gasps> Aşırı güzel. Abartmıyorum, çok güzel. Gerçekten bayıldım. Bu da hamileler için olan. Bence bu daha tatlı duruyor yani. Duruşuna bayıldım. Özellikle de bileklik. Muah, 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 harika. Çok beğendim. Şimdi sıra buraya geçiyoruz ve darararam. İşte ya işte. Bakar mısınız? Çok abartı tepki veriyorum aslında ama <laughs> çok beğendim ben bunu. Çok yani bayıldım, bayıldım, bitti. Ve evet, buna bakıyoruz. Bu da çok güzel duruyor. Şimdi de buna bakalım ve bu da çok iyi. Şimdi <laughs> bir dakika bunu. Ay, çok güzel. Çok bayıldım. Harika ya. Rengin uyumuna bakar mısınız? Çantaya öldüm bittim. Çanta çok güzel duruyor. Bu aşırı estetik bir temada bence. Yani çok güzel duruyor. Tam bir sonbahar ayı teması yani. O derece harika. Şimdi elbiseler bölümüne geç. Burası daha güzelmiş. Bir dakika. Ya çok güzel oldu ama galiba bana yakışmadı. Bilemedim yani. Yorumlara yazabilirsiniz. Bana yakışıp yakışmadı arkadaşlar. <laughs> Bana yakışıp yakışmadığını falan. Şimdi buraya bakıyoruz ve arkadaşlar bu elbise beni benden aldı. Çok güzel. Bakar mısınız ya? Çok güzel duruyor. Yani bayıldım. Ben böyle elbiselere bayılırım. Sadece üstünün desenini beğenmedim ama adı üstünde sonbahar teması. Şimdi de buraya geçiyoruz ve gerçekten bu güncellemedeki her kıyafet çok güzel. Şimdi buna bakıyoruz ve evet, bu da çok iyi gerçekten. Hani sonbahar ayında böyle sabahları yok ya, arada işte sıcak oluyor bazenleri. Hani bazenlerde soğuk oluyor ya. Hani mevsimi bilemediğimiz, yani havanın sıcaklığını, derecesini falan bilemediğiniz bir mevsimde olursunuz ya hani. Aynı o yani. Bence tam o mevsim sonbahar ve ilkbahar yani. Harika gerçekten. Tam bence o kombine uymuş diye düşünüyorum. Şimdi <clears throat> buraya geçiyoruz ve evet, tabii ki de buradan da bayağı kıyafet gelmiş. Bu çok güzel duruyor. Ben kendime de yakıştırdım her <laughs> zamanki gibi. Yani çok yakıştığını düşünüyorum ve çok uyumlu olmuş kıyafetle. İşte ceket olsun, boyuna sarılan şeyin adı <laughs> neydi? Onu unuttum. Atkı mıydı? Heh, atkı. O da çok güzel uyum sağlamış. Ayakkabıyı hiç bilemiyorum bile. Ayakkabıya öldüm bittim. Ayakkabı çok güzel. Şimdi de bunu inceliyoruz ve Evet, bu tam benlik değil zaten ama yine de harika yani. Toca Boca'm yapmış sonuçta. Tabii ki de harika olacak. Şimdi şöyle elbiseye giymek istiyorum. Çünkü kendime yakıştırdım. O yüzden bu kalsın üzerimde bir. İlk önce kombin yapalım. Ardından bu. Buna diyecek <laughs> çok tatlı ya ama bana yakışmadı. Yakışmadı yani. Şimdi bunu ay uydu mu? Ah yani uymuş gibi oldu birazcık. Ben bunu da beğendim. Gayet bana da uyum sağladı. Şimdi buna bakıyoruz ve bu da çok güzel. Hayalette falan görüyorsunuz zaten şapkada şöyle ufak bir hayalet konuşamadım. Hayalet var. O da çok güzel uyum sağlamış yine. Şimdi buraya bakıyoruz ve ay bu çok tatlıymış. Bakar mısınız? Çok tatlı. Hani biliyorsunuz ki Cadılar Bayramı geliyor ve bir yandan da onun için ufak tefek şeyler yapılmış. Yani bir yandan da onun kıyafetleri gibi ve ben yeni gelen gelecek olan güncellemeyle bu kıyafetlerin bir alakası olduğunu düşünüyorum. Çünkü Toca Boca genellikle ilk önce kıyafetleri getiriyor, ardından güncellemeyi falan getiriyor. Ben yine aynı şey olacağını düşünüyorum. Cadılar Bayramı neyse işte bayıldım yani. Bal kabağı da çok tatlı duruyor orada. Şimdi de buraya bakıyoruz ve ay bu çok tatlıymış. Bakar mısınız? Çok tatlı. Şapka, bunun adı neydi ya? Şapka mıydı? <laughs> Her neyse bu da çok tatlı ama zaten yani birazcık çocuklar için de yapılmış bir saç oldu. Saç ne ya işte. Şapka olduğu için bana yakışmadı. Şimdi bunu takıyoruz çünkü çok bayıldım yani ya. Bu arada en sevdiğiniz kıyafeti falan olsun yazmayı unutmayın gerçekten. Bu güncellemedeki işte bu güncelleme hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın. Her neyse şimdi gözlüklerden devam ediyoruz ve bu da çok güzel oldu. Gerçekten çok iyi konuşalım. Çok iyi gittiğimi düşünüyorum kombin konusunda. Yani çok tatlı durduğunu düşünüyorum. Çok minnoş duruyor bence. Şimdi ama bana gözlük yakışmıyor bu arada. Bir bakar mısınız tipime? <laughs> Bana yakışmıyor böyle <laughs> şeyler. Şimdi kulaklık da gel. Çok tatlısın sen. Bayıldım. Hani geçen seneydi galiba böyle bir tema şeysi vardı. Akım mıydı işte, viral olmuştu böyle kulaklıklar. Ve aynı o kulaklıklardan böyle peliş peliş çok tatlı. Aynı zamanda kışa falan da soğuk havalarda kulaklarınızı yani sıcak tutar. Bir an serin tutar diyecektim. Of, yaz bitti, ben hala yazla ilgili şeyler söylüyorum. Her neyse evet bu kadardı arkadaşlar. Başka da hiçbir şey gelmemiş. Ben böyle bir kıyafet yaptım. Çünkü benim en sevdiğim kıyafet bu oldu açıkçası. Şimdi buradan çıkıyoruz ve çocuk kıyafetlere bakacağız sizlerle birlikte. İlk olarak şöyle Zoe'nin şapkasını, ay şapka işte tokasını çıkardı.
<laughs> Bakar mısınız? Çok güzelmiş bu ya. Çok beğendim. Of, sen çok tatlısın ya. Çok tatlısın. Cidden çok tatlı <laughs> oldu. Şimdi de buraya geçiyoruz. Ve yine harika görünüyor. Çok tatlı. Ve bana India Kids teması veriyor. Ve bana India Kids temas işte şeysini veriyor, vibe'ını veriyor. Umarım adını da doğru söylemişimdir yani. Boşuna linçlemeyin beni çünkü bilmiyorum adını falan. Nasıl okunduğunu yani. O yüzden şu an pek telaffuz edememiş olabilirim. Yani çok güzel duruyor. Bunu çok beğendim. Tam Zoe'lik ya. Tam Zoe'lik böyle. Bakar mısınız? Aşırı yakıştı yani. Bu arada gözlük Zoe'ye gerçekten çok yakıştığını düşünüyorum. Belki bir videoda aa yok yok söylemeyeceğim. Çünkü geçenlerde bir inceleme videomda yine bir video çekeceğimi söylemiştim ve ben daha o videoyu çekmeden <laughs> bir başkası çekmiş. <laughs> Bu yüzden artık video fikirlerimi falan söylemeyeceğim. Neyse, evet bu kadardı. Şöyle gördüğünüz gibi bence çok tatlı olduğunu düşünüyorum. Her neyse arkadaşlar Her neyse Tecna Family, incelememiz gereken şeyler bitti. Videom buraya kadardı. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Ay, Tecna Family diyecektim. Ben niye arkadaşlar diyorum.